Kanalıma hoş geldiniz. Size bu berenin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Bu 0-3 aylık, benim yapacağım 6-12 aylık yaptığım hırkanın beresini yapacağım. Şu şekilde sihirli halkamızı yapıyoruz. 2 zincir çekiyorum. 11 tane trabzan yapıyorum. Bu zincirle 12 oluyor. 11 trabzanı yapalım. 11 trabzanımı yaptım. Aynı iplik, aynı tığ numaram 4 numara. Şu iki zincirin trabzanın arasına kaydırıyoruz. 2 zincir daha çekiyorum. Şu ipliği şurada saklayacağım. Bu iki zincir çekince geriye dönüyoruz sıraya. Şu baştakine batıyoruz. Dibine battığımız için iki tane artmış oluyor. Tekrar hepsinin tepesine ikişer tane trabzan yapıyoruz. Bu şekilde 2 2 batalım. Bu arada ipliğimi de gizliyorum. Buraya kadar gene. Evet, başa geldim. 12 taneye çift battım. Yine şuradan kaydırma yapıyorum. Tekrar iki zincirimi çekiyorum. Bakın. Buraya bir tane bir, bir tane iki batıyorum. 1, 2. Bu şekilde bu sıramızı da tamamlayalım. Bir tek bir çift. Yine başına geldim. Aynı işlemi yapıyoruz. Kaydırma, iki zincir çektim. Burada başlarken Bir tek, bir, iki tek olmuş oluyor. Bir çift, iki tek, bir çift. Bu sırada iki tane tek, bir tane çift yapıyoruz. Tamamen buraya kadar. Sona geldik bakın. Arttırma, iki tek, arttırma, tekrardan kaydırma yapıyoruz. İki zincir çekip çeviriyoruz. Her seferinde sıra sonunda kaydırma yaptıktan sonra çeviriyoruz. Şimdi de iki tane tek yapıyoruz. Bir çift yapıyoruz. Bakın 3 tane oldu. Tekrar, pardon, çevirmemişim. Sırayı çevirmeyi unutmuşum. Şurada 1, 2, üçüncüye batıyorum. Dördüncü de arttırmamı yapıyorum. 3 tek, bir çift. Bir dahaki sırada 4 tek bir çift olacak. Baş çevresinin santime ulaşasıya kadar arttırma işlemine devam edeceğiz. 3 tek bir çift. Bir sırada 4 tek bir çift daha yapıp gelelim. Yine kaydırmamı yapıp çevirdim. Dördüncü arttırmayı yapacağım. Bir tane yapıyorum. İkinciye arttırıyorum. 4 tane tek yapıyorum. Bir tane arttırıyorum. Arttırmamı yapıyorum. Sayın 12 tane arttırma olacak. Ona göre ayarlamanızı yapın. Yani 4 tek bir çift. Sıranın sonuna geldim. Bu sona batmayı unutmayın. Çünkü buranın burada bunun üzerine batmayı unutmayın, eksik olur. Yine kaydırmamı yapıyorum. İki zincirimi çekiyorum, çeviriyorum. 5. için santimim olmamış daha. 5. arttırmamızı yapacağım. 2 tane tek yapıyorum.
Üçüncüsünde arttırmamı yapıyorum. 5 tek, bir çift. 5 tane arttırmadan gideceğim ve öreceğim. 3, 4, 5. Altıncısı çift. Sıranın sonuna kadar 5 tek bir çift yaparak buraya gelelim. Evet, benim 24 santim olmuş. Bakın. Şimdi hiç arttırmadan boyunu yapacağız. Boyu 18 santim olasıya kadar. Yine aynı işlemi yapıyoruz. Buraya kaydırma yaptıktan sonra 2 zincir çekip dönüyoruz. Buraya batıyoruz. Hemen dibine değil. Bunun bu. Dönüşte şu bunun üzerine batıyoruz eksilmemesi için. Bu bununki. Buraya batıyoruz. Dönerek aynı hırkada yaptığımız gibi bir ön yüzden bir arka yüzden çevire çevire 18 santim olasıya kadar örüyoruz. Arttırma yapmadan. Evet, bakın. Eni 24 santim. Boyunu da 18 santim yaptım. Şimdi bir sıra burası 100 olacak. Bir sıra sürekli tersten öreceğiz. 18'i o yüzden tamamladık. Berenin tersinden öreceğiz. Yani ön yüzüne gelmeyecek, ters yüzüne. Bu şekilde hepsinin tepesine batarak bir sıra beyazla sık iğne yapıp gelelim. Bu şekil. Berenin yüzü burası. Biz iç taraftan öreceğiz. Şu şekil çevireyim. Tersinden öreceğiz. Hiç çevirmeden aynı yönde öreceğiz. Sık iğnemizi yapıp başa gelelim beyazla.
Sık iğnemi yaptım, geldim. Aynı. Bakın bu şekilde yapacağız. Ben bunu tersine çevirdim. Bu bu şekilde. Kıvrık değil. Ama biz bunu bu şekil tersinden yapıp, bakın burası tersi zaten ama bu çevrilmeyen. Bu şekil çevireceğiz. Bu şekilde yapacağız. Yani bu küçük olduğu için bu normal. Aynı hırkanın deseninden yapıyoruz. Hırkayı yapanlar bilir. Şimdi mavi ipliğimize geçiyoruz. Şu şekilde kaydırmamı mavi iplikle yaptım. Zincirimi çekiyorum. Mavi ipliğimi hem saklıyorum. Bir de bu arka ilmekler alıyoruz. Bakın. Bu şekil değil. Şu ilmekten aynı sistem bir sıra mavi, bir sıra da beyaz yapıp gelelim. Beyazı da bu şekilde böyle arkadan alacağız. Sıra başına geldim. Bakın. Beyazdan kaydırıyorum. Bir zincirimi çekip tekrar beyazı arkadan sık iğnelerine batarak gelelim. Sıra başına geldim. Maviyi alıyorum. Maviyi kaydırıyorum. Bir zincir çektim. Bakın üzerine alıp bir sık iğne yapayım. Bir sık iğne yaptım. Buradan alttan trabzan yapıp bu şekil 3 tane sık iğne, bir tane trabzan yapıyoruz. Bakın. Şuradan böyle hizalayayım. Bu şekil. Bakın 3 tane attım, atladım. 1, 2, 3. Şunun altındakine yani. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım. 3 sık iğne, bir trabzan, alt sıraya batılacak. Maviye. Bakın bu şekilde 3 trabzan, 3 sık iğne, bir trabzan. Bu şekilde buraya kadar gelelim. Burada da 3 tane olsun. Bakın aşağı battığımızın, trabzan yaptığımızın arkasındakine batmıyoruz. Onu atlıyoruz. Buraya sık iğne yapıyoruz. Hatırlatmak istedim. Maviye geldim. Bakın 1, 2, 3. Buraya tekrar beyazı kaydırıyorum. Bir zincir çekiyorum. Beyazı hemen buradan batıyorum bakın. Bir tane tepeye batıyorum. Bir tane buraya batıyorum. Bir tepeye, bir alttaki beyazın olduğu yere trabzan. Bu sırayı da bu şekilde yapıyoruz. Bir sık iğne, bir trabzan. Bakın. Yapıp gelelim buraya kadar. Sıra başına geldim. Tekrar maviyi alıyorum. Buraya kaydırma yapıyorum. Bir zincirimi çektim. Maviyi 1, 2, 3 yapıyoruz ve buraya batıyoruz. Bunun üzerine değil, boşluktakine. 2, 3 yapıyoruz. Boşluğa batıyoruz. Başta 3 sık iğne bir trabzan yapmıştık. Sonda da 2, 3 tane sık iğne, bir tane trabzan. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Kaydırmayla beyaza geçtim. Artık mavinin işi bitti. Maviyi kesiyorum. Açılmaması için bir düğüm atacağım. Sonra gizleyeceğim onu.
Bir sıra hiçbir şey yapmadan arkadan batarak beyazımızı sık iğne yapıp gelip bitiriyoruz. Hiçbir şey yapmadan bu şekilde sık iğnemizi yapıp gelip burada koparalım. Evet, bitirdim. Şimdi bu şekilde çevireceğiz beremizi. Tersinden yapmıştık. Şu şekilde de kıvrılacak. Yani beremizin bitmiş hali 48 en 24 24 18. Bunu kıvıracağımız için 18 yaptık. Yani kıvırmadan bu şekilde yaparsanız toplam 18 olacak. Bakın. Beremiz bu şekilde. Yapan arkadaşlara kolay gelsin. Kanalıma abone olursanız mutlu olurum.